Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. 12 abone özel çekiliş yapıyorum Roblox'a. Çekilişe katılmak için arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya, bütün videolarıma like atacaksınız. 3 tane videom var zaten. Ve alta katılıyorum yazacaksınız. Bu kadar. Hadi birazcık oynayalım madem, bir iki tur oynayalım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar özellikle şunu söyleyeceğim. Bu hesap çok eski bir hesap. Ondan dolayı şöyle sıkıntılar olabilir. Mesela neyse arkadaşlar. Sıkıntı olmaz da yani eski bir hesap arkadaşlar. 2 yıllık hesap. Bu hesapta çok emeğim var ve çok eski eşyalar var. Hesapta Robux var arkadaşlar. 2 Robux mu? 5 Robux var arkadaşlar. İşte öyle. Oyunlarda Game Plus var aslında arkadaşlar. Roblox Engine'de vardı ama o artık yok çünkü oyun kaldırıldı. İşte öyle arkadaşlar. Hadi neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Lan, lan hadi hadi.